Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ağ topolojilerini inceleyeceğiz. Öncelikle topolojinin tanımını yaparak dersimize başlayalım. Bir ağdaki bilgisayarların nasıl yerleşeceğini, nasıl bağlanacağını, veri iletiminin nasıl olacağını belirleyen genel yapıdır arkadaşlar. Mantıksal topoloji, fiziksel topoloji olarak ikiye ayrılır. Fiziksel topoloji adından da anlaşılabileceği gibi ağın fiziksel olarak nasıl görüleceğini belirler. Fiziksel katmanda çalışır. Mantıksal topoloji bir ağdaki veri akışının nasıl olacağını belirler. Bu da Layer 2 yani Data Link katmanında çalışır arkadaşlar. Temel olarak 3 adet ağ topolojimiz vardır arkadaşlar. Bunları bir yazalım. 1. Bus topoloji. Bus topoloji. Yani doğrusal. Doğrusal topoloji. Bunun Türkçesi doğrusal topoloji. İkincisi ring topoloji. Yani halka. Halka topoloji. Üçüncü ise star topoloji arkadaşlar. O da biliyorsunuz yıldız demek. Topolojilerimizi açıklamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bus topolojiden açıklamaya başlayalım. Bu ekranda gördüğümüz arkadaşlar bir bus topolojidir. Nedir arkadaşlar bus topoloji? Bir kablo yol olarak düşünülürse bu yol üzerindeki her bir durak ağda bir düğümü temsil etmektedir. Ne diyor arkadaşlar? Şunlar, şunlar, Düğümdür. Düğümden burada kastı ne oluyor? Her düğüm bir terminali temsil ediyor arkadaşlar. Düğümden kastı burada terminal oluyor. Bu tek kabloya bölüm, segment, trunk ya da genelde omurga deniyor arkadaşlar. Genelde omurgayı kullanıyoruz. Şu kabloya genelde omurga tanımını kullanıyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bunda veri iletimi nasıl oluyor? Mesela varsayalım ki A bilgisayarı F bilgisayarına bir frame gönderecek. Frame'de hangi bilgisayara göndereceğini frame'in içinde yazıyor. Gönderdi, frame buradan akmaya başlıyor. B bilgisayarına bakıyor. B bilgisayarı benim değil diyor. Benim adım yok diyor frame'in içinde. Gidiyor aynı şekilde server'da geçiyor. Server'da da değil. E'yi de geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra F'ye geliyor. Frame'i teslim ediyor. Teslim ettiği bilgisiyle yoluna devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra şu sonlandırıcı var burada. Sonlandırıcıya çarpıyor. Tekrar A'ya geri dönüp veriyi teslim ettiğini söylüyor arkadaşlar. Böylece teyidi yapılmış oluyor. Bu topolojinin bazı avantajları ve dezavantajları var arkadaşlar. İsterseniz şimdi onları bir inceleyelim. Avantajları: bir ağa bilgisayarı bağlamak oldukça kolaydır. Daha az uzunlukta kablo gerektirir. Yani çok fazla bir avantajı yok aslında gördüğünüz gibi. Kablo maliyeti nedir ki? Gerçi bu kablonun maliyeti biraz fazladır. O ayrı. Dezavantajları: omurga kabloda bir bozulma veya kesilme olursa tüm ağ bağlantısı kesilir. Normal olarak şurada bir kesintinin olduğunu düşünün. Hiçbir şekilde veri iletimi olmaz. Derseniz ki şurada veri iletimi olabilir derseniz yanılırsınız. Çünkü arkadaşlar bu tip ağların sonunda sonlandırıcılar vardır. Terminatör. Şunlar olmazsa veri çarpıp geri dönmeyeceği için veri iletiminin teyidi yapılmaz. O yüzden bu şekilde herhangi bir kesilmede network bağlantımız tümden gider.
İşte dediğim gibi başka bir dezavantajı omurga kablonun sonunda sonlandırıcı olmalıdır. Ayrıca bu ağda herhangi bir problem olduğunda sorunu bulmak oldukça güçtür arkadaşlar. Oldukça güçtür. Ve bu çok bilgisayar için bunu kullanamazsınız. Mesela tüm bir binanın ağ çözümü için uygun değildir. Düşünsenize 4 katlı bir binada bu omurga kabloyu dolaştırdınız. Ondan sonra bu kablo bir yerden bir hata verdi. Koptu, bir şey oldu. Ne yapacaksınız? Nasıl bulacaksınız arızayı? Çok zor. Ve arkadaşlar burada paketlerin çarpışma tehlikesi vardır. Yani aynı anda iki bilgisayar paket gönderirse bu paketler çarpışabilir. O yüzden artık günümüzde çok fazla kullanılmamakta arkadaşlar. Bus topoloji artık günümüzde çok fazla kullanılmamakta. Şimdi sıra ring topolojimizde arkadaşlar. Ring topoloji yani halka. Ring topolojiden kastımız arkadaşlar token ring topoloji. Token ring. Token jeton demek arkadaşlar. Nedir arkadaşlar bu? Bu topoloji IBM tarafından geliştirilmiştir. Mantıksal olarak daire şeklinde bütün düğümler birbirine bağlıdır arkadaşlar bu topolojide. Nedir arkadaşlar? Buradan bir jeton dönüyor. Bütün bilgisayarları dolaşıyor. Buradan çıkıyor. Mesela bu bilgisayar teslim edilecek. Bu bilgisayar teslim ediyor ve yoluna devam ediyor. Tekrar gönderdiği yere geliyor. Şöyle diyelim arkadaşlar mesela. Veri iletişimi nasıl oluyor arkadaşlar? Buradan şunları adlandıralım. A diyelim. Pardon, çok kalın oldu yazımız. B diyelim. C diyelim. C bilgisayarı B bilgisayarına veri göndermek istesin. Ne demiştik arkadaşlar? Veri şu şekilde dönüyor demiştik. 3 byte'lık veri sürekli olarak dönüyor. Ne yapıyor arkadaşlar? C bilgisayarından bir frame çıkıyor. Frame'in adresi B. A bilgisayarı bakıyor. Frame bana ait değil diyor.
Geçiyor. Ondan sonra bakıyor B gelen frame'i kendisine ait olduğunu anlıyor ve alıyor. Ancak veri dolaşmaya devam ediyor ve tekrar C'ye geliyor. C verinin B'ye iletilmiş olduğunu anlıyor arkadaşlar. Kendisine tekrar gelince. Peki arkadaşlar, bu halka topolojinin avantajları, dezavantajları neler? Bu halka topolojinin arkadaşlar bana göre herhangi bir avantajı yok. Oldukça eski bir teknoloji. Biz bunu kullanmayacağız. Mesela arkadaşlar ağ içindeki bir bilgisayarın bozulduğunu düşünelim. Şuraya gelelim. Ağ içindeki bir bilgisayarın bozulduğunu düşünelim. Şu bilgisayar gitti. Ne olur arkadaşlar? Hat kesilir. Komple olay biter. Tek bir bilgisayar devreden çıkınca network'ümüz ölür. Çarpışma olasılığı düşüktür ama dediğim gibi bu tek bilgisayarın devreden çıkması ve network'ün ölmesi olayı bizi bitirir. Yani şu anda kaldı mı çok bilmiyorum ama en son bir 2000 yılında bir firmada görmüştüm arkadaşlar. STP kablo kullanıyorlardı. Cat 4 diye bir kablo tipi var arkadaşlar. Cat 5 değil, Cat 4 diye bir kablo tipini kullanıyorlardı. Buna uygun Ethernet kartları vardı. 4 veya 16 megabit hızında çalışıyordu arkadaşlar bu Ethernet kartları. Değişik bir teknolojiydi yani. Şu son zamanlarda dediğim gibi 10 yıldan beri gördüğüm bir şey değil. Geldik yıldız yani star topolojiye. Yazalım hemen. Star. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş bizim kullandığımız topolojiye geldik. Yani kullanacağımız topolojiye geldik. En güzeli bu arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Bütün bilgisayarlar hub ya da switch'e bağlanıyor. Switch'ten switch bağlantıyı manage edip bilgisayarlara haberleştiriyor. Son derece smooth, sağlam bir topoloji.
Bunda veri iletimi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Onu switching konusunda çok ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Zaten switching'imizin konusu bu olacak. Buradaki veri iletişimi nasıl yapılıyor? Hub'ları da biraz göreceğiz ama genelde bizim konumuz switch olacak. Switch kullanacağız topolojilerimizde. Ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi başka bir star topolojide. Oldukça basit topolojiler arkadaşlar bunlar. Biz çok daha sağlam topolojiler kurup çalıştıracağız burada. Şöyle. Peki arkadaşlar, bu bizim star topolojinin avantajları ve dezavantajları neler? Onları bir konuşalım. Ağı kurmak kolay arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde, rahat bir şekilde ağı kurabiliyorsunuz. Bir bilgisayara bağlı kablo bozulduğunda veya bir bilgisayar devreden çıktığında bizim network'ümüz hiçbir şekilde etkilenmiyor. Ağdaki sorunları tespit etmek oldukça kolaydır arkadaşlar bu bağlamda. Bir bilgisayar bağlanmıyorsa ya onun kablosunda problem vardır, ya onun ethernet kartında problem vardır, ya da bilgisayarın kendisinde bir problem vardır. Yani komple network'e etkileyecek bir sorundan tek bir bilgisayar bağlanmamazlık etmez. Ha, genel bir sorun varsa o zaman bütün bilgisayarlar bağlanmaz zaten. Dezavantajları ise arkadaşlar, şurada hub diye tabir ettiğimiz cihazlar kullanılırsa bu network'ün konnektörü arkadaşlar. Yani bu switch veya hub olarak tabir edilen cihazlar. Burada hub kullanırsak hub layer 1 çalışan bir cihaz olduğu için arkadaşlar ağ bağlantımızın kalitesi oldukça düşecektir. Yani hub yavaş çalışan bir cihazdır çünkü arkadaşlar. Diğer network topolojilerine göre özellikle doğrusal yani bus topolojiye göre çok daha fazla kablo uzunluğu gerektirir. Ama kablo çok pahalı bir şey olmadığı için bunu göz ardı edebiliriz. Hele hele omurga kablodan çok daha ucuz olduğu ve daha kolay bulunabilir olduğu bir gerçek. Şimdi siz gidip bus topolojisi kuracağım deseniz, onun kablosunu alacağım deseniz hiç kimse bu kablonun ne olduğunu bilmez. Arar durursunuz. Hub veya switch bozulduğunda tüm ağ normal olarak çalışmaz duruma gelir arkadaşlar. Hub ve switch bozulduğundan tüm ağ devreden çıkar. Bu yani normaldir zaten.
Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunda kablo maliyeti düşük ama hub veya switch almak biraz daha özellikle hub değil de switch almak, özellikle Cisco bir switch almak oldukça pahalı bir yatırım olur. Ama dediğim gibi yani diğer topolojilere göre çok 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 üstün bir topolojidir arkadaşlar. Çok üstün bir topolojidir. Arkadaşlar, son olarak da bahsetmek istediğim, ilk başta söylemedim, tree topoloji. Tree topoloji ne oluyor arkadaşlar? Ağaç topolojisi. Yani bu arkadaşlar star topolojinin aslında değişik bir modeli. Birkaç star topolojiyi birbirine bağlayınca ağaç topolojisi oluyor. Böyle bir yapı pek görmedim arkadaşlar. Şu an pek kullanılmıyor. Şuralarda sonlandırıcılar var. Buradan veri yine gidip geliyor. Yalnız buradan şeylere dağılıyor. Yıldız topolojilere dağılıyor. Yıldız topolojilerde verinin iletimi yapılıyor. Dediğim gibi yine burada bir backbone'da bir problem çıkarsa bütün topoloji ölüyor. Pek kullanılmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani en çok kullanacağımız bizim star topoloji. Star topolojiyi de tabi tek star topoloji kullanmayacağız. Birkaç star topolojiyi birleştirip kullanacağız. Yeri gelecek. Bu da böyle bir topoloji arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar artık çok fazla kullanılmıyor. Bu dersimizi de burada bitiriyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.